Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün YouTube Gamers'ın hesabını çaldık.
Yeah. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Aa! Ee, bugün sizlerle beraber Granny üç oynayacağız Çınar'la beraber. Oynaya başlayalım.
Ama Roblox hali.
Evet dostum. Çok önemli bir olay. Ee, sende tuş yok. Zort. Zort oldu.
Ben Granny miyim?
Aa Çınar.
Ben mal mıyım? Ben kimim?
Sen Abuzer'sin. <laughs> Pembe kıyafetiyle.
Ben burada çakmak buldum.
Pembe kıyafeti, pembe kıyafeti Çınar. <laughs>
Arkadaşlar yeni kıyafetini nasıl buldunuz?
O sırada herkes yoruma gay yazmıştır.
Ben korkuyorum. Ben bunu açacağım. Ben eğildim. Ben çok korkuyorum. Kork. Beni korkuttun kötü çocuk.
Bu ne?
Merhabalar. Ben burada levye buldum.
Ben yukarı çıkıyorum dostum.
Anahtar buldum.
Ben yukarı çıkıyorum.
Ben anahtar buldum.
Bana ne, bana ne?
Neredesin? Abuzer.
Yukarı çıktım. Bak bak buralardayım.
Ben çok korkuyorum. Neredesin? Aa, Abuzer.
Arkada <coughs> Abuzer bulmuş.
Ben de sizi izlemek isterdim ama bu beni korkutuyor.
Sus. Video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Çınar. Lan ne yap? Ne anır? Ne anırıyorsun?
Bak seni parçalarım çocuk.
Anırma sorumlu. Sen. Beni.
Bak görüyor musun elimdekini?
O ne lan? O ne bu?
Levye. Hadi arabada seni patlatalım.
O levyeyi kafana kır.
Bu arada Granny ne zaman gelecek?
Eee korkuttun lan ebesinin.
Abuzer.
Kaybedeceğiz bu arada, farkındasın değil mi?
Nasıl?
Süre bitiyor.
Ben onu Granny gelecek sanıyorum. Ben kaçacağım. Timsah neredesin?
Ebendeyim. Evet arkadaşlar, sizi
Timsah beni yeme. Yardım et timsah. Aa timsah yedi beni. Trene mi bindin? Bana niye söylemedin kötülük?
Lan çocuk zaten şey zaten süre bitiyor bitiyor.
Tamam gördüm.
Kaybettik ha.
Gel.
Ay seninki bitti bir.
Evet tekrardan gir oyuna.
Tamam ben çıkıyorum, levyeyi bulacağım yine.
Abi sen de. Ya bir dakika, çekil çekil.
Çınar bir dakika açıyorum.
Aç lan Abuzer. Abuzer açıl.
Aa! Bana aşık oldu, beni kovalıyor.
<laughs> Görüşürüz robot kardeş.
<laughs>
Sen nereye gittin? Ben eğilmeyi öğrendim.
Ya şunu
Dostum. Ulan Slendrina belası.
Hani nerede?
Sen sen görmeden gitti o.
Sen neredesin? Ben altıma işeyeceğim. Neredesin Abuzer? Abuzer.
Dedenin silahı var, kaç.
Dedesi
Şarjım bitti, olamaz.
Yemin et.
Yo bitmemiş. Ben niye dondum? Aa geri geldim.
Granny geliyor.
Kaç.
Dostum benim birazdan şarjım bitecek. Ne olacak?
Ee, şarjı dolmasını bekleyeceksin dostum. Bu senin kaderin.
Gidiyor. Aa ben burada bir şey buldum.
Ya bu Granny beni kovalıyor.
Slender'ine bak, seni döverim bebe. Hızlandırıcı buldum ben.
İyi.
Mermi bu.
İyi bir bip yedin dostum.
Zanacı.
Av tüfeği mermisi de buldum.
Çınar kaç bu arada, Granny geliyor.
Granny kardeş sen çok akıllısın bak. Ben Granny'yi baka soktuydum. Daha demin. Granny gel gel. Gel küçük.
Granny geliyor lan.
Gel küçük küçük.
Kuçu kuçu.
Anam. Ağzıma vurdu.
<laughs>
Ağzına
Ne güzel hızlandırıcı bulduydum be. Haydi lan seni şah.
Dede geliyor.
Dede.
Dede. Alttan inen yukarıda dede. Bu nasıl iş?
Dede ben Abuzer'in yanına gideceğim. Abuzer'imi öldürmüşsünüz ama.
Ulan Granny, Granny yukarıda baka soktu. Granny bu arada senin yanına gel geliyor olabilir.
Ben Abuzer'in yanına saklanıyorum.
Ya bir dakika. Bana silah fırlattı eşşoğlu eşek.
Abuzer.
<laughs> Hala Abuzer diyor ya.
Ben anlatacağım.
Duydun mu, armut alacakmış.
Kapı açık olsun da Granny yanıma gelemez.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Granny!
Çınar buna Abuzer diyor.
Granny merhaba.
Y- yemin et.
Granny burada. Arkadaşlar, arkadaşlar kendimi feda ettim arkadaşlar.
Kankadaşlar.
Arkadaşlar.
Kankadaşlar.
Ben Abuzer'in yanında derletmeye gidiyorum.
<laughs> Bizim yurtta bir tane abi vardı. Ona arkadaşımız diye hüngür hüngür ağlardı ona.
Bu ne? Tamam. Sizin her şeyiniz niye bu kadar küçük?
Eee.
Bak şu göbeğe bak. Bu
A, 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 a. Evet, ben bir cesaret yapacağım kardeş. Hala orada mı? Ulan bak gelecek kötü bir şey olacak.
Abuzer'le dertleştirmeye gidiyorum ben.
Ya Çınar. Çınar senin Abuzer'ini bip.
Ben Abuzer'i çok sevdim.
Abuzeri.
Hı hı.
Neredesin sen dostum? Sen aşağılardasın dostum.
Bak ona binmek istiyorum ben.
Bir dakika gel gel.
Robot bana aşık mı oldun?
Çınar bir gelsene. Çınar bir Çınar bir bana çok yakındır. Birbirimize birbirimize dönük duralım bir. Mua, mua, mua. <laughs> Slender yine burada.
Hani Slendrina'yı döveceğim.
Gitti gitti ki.
Ben trenin içine bineceğim.
Bir kez daha mua, mukakka yapalım gel.
Aa.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun size?
Toplama pisi senin baban.
<laughs> Senin baban da sayılıyor. <laughs> Çünkü ikimizin babası da aynı. Ben ama aslında üçümüzün şu küçük çocuğu diyorum ha. Burada armut yemin değil. <laughs>
Allah Allah.
Meyve sebze yiyin, sağlıkla yaşayın.
Oh ne güzel yere düşürdü.
Bak bir
Aa, ben yerde kıl yok ki. Kıl da girmiyor içeri değil mi?
Arabayı gördük.
Aa! Granny yok dışarıda.
Tamam Granny kardeş neredesin? Sen neredesin?
Benim peşimde.
Kral nasıl abi oyunda?
Abuzer ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Ama no, normal Granny gibi.
Tamam git.
Açıl salas açıl.
Ne var bugün biz Galaktik Tayfa izleyeceğiz.
Burada bir şey var.
Aha.
Bugün Galaktik Tayfa izleyeceğiz ve bunlar da var içinde bunlar. Ama başka.
Rüstem abi bir var, Basri amca bir var.
Evet, Rüstem abi var Basri amca da var.
Çınar senin oraya geliyorlar.
Okun bir hayır bir yer. Bir, bir de kadar var.
Aa!
Evet, zombiyi katmışlar. Uzaylı yani.
Dede peşinden geliyor.
Bu bölümde de olsa çok güzel olur.
Uzaylının ismi Zobi. Abi bir de bu kapıyı açıyor ya baya. Yiyor mu diye bakıyor ya.
Ben bagaj...
Evet.
Evet. Allah'ım bunu.
Öğrenci nedir?
Dede kardeş. Granny ile dede geldi lan.
Öğrenci her şeyi öğrenmek zorunda.
Çınar arkandayım bu arada ve arkandan geliyorlar. Kaç.
Granny. Sen neredesin?
<laughs> Senin
Neredesin?
Evet, bir de neydi onun ismi?
peşinde.
YouTube Gamers.
Zobi.
Hayır.
Bak elimde ne var benim?
Uzaylının ismi neydi? Şey neydi onun ismi?
Elinde hiçbir şey yok, gözükmüyor.
Uzaylının ismi Zobi.
Senin şeyine sokacağım bunu.
Hayır onu demiyorum. Nerede onun ismi?
Yardım edin!
Hani bir bölümde vardı ya o.
Lan!
Yunus ile Mehmet'i
Timsah yedi beni.
Çınar bu Çınar bu arabanın üstünden geçiyor bu Granny.
Bir bölümünde de katmışlar bu karakter.
Bu Granny fiziği çözdü.
Evet.
Yunus ile Mehmet'in alırlar.
Böyle sırada bir de bak.
Ne bu ama hamsi sonra da şey çok seviyor.
Eh, eh, kaç.
Zobi hamsi fazladan seviyor.
Ya bu Abuzer peşimde durmuyor ya. Peşimde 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 yeter abi ya. La bu, bu dede de peşimden geliyor.
Abuzer kardeş. Ben kendimi patlatacağım.
Delirme dostum.
Abuzer'in yanına gideceğim.
Aa! Ya Granny bırak peşimi. Ulan bir yandan dede kovalıyor, bir yandan Granny geliyor.
Ben dans edeceğim. Ben intihar edeceğim oyunda.
İşin gücü komik olmak çocuk.
Kibrit buldum. Burayı yakacağım.
Yok yok.
Hocam ben olmak Suri, sen beni rahat bırakmak.
Ben de Türk iş.
Ben tüfek mermisi bulmak.
Ben içeriye giriş yapmak, kurtuluş yapmak, yukarı çık, şu an evin en yukarısına çıkmak.
Tamam ben de geliyorum o zaman.
Seni ben bulmak. Beraber çatıya çıkıp havalama havalama atlamak.
Burada karga vardı.
Dakturu baktık, dakturu baktık.
Kim öldü?
E şöyle eşek bu benim ellerimi gagaklıyor. Bu karga. Ee, bir, bu videoyu artık son mu versek Çınar?
Dede ne haber?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bye.